Marmaris, Influencer buluşmasına ev sahipliği yaptı. Hashtag Marmaristeyiz etiketiyle milyonlara ulaşıldı. Marmaris, turizm sezonu öncesinde dikkat çeken bir tanıtım etkinliğine ev sahipliği yaptı. Bono Good Times sponsorluğunda, fotoğraf sanatçısı Naim Aydar ve işletmeci İdris Akgül'ün organizasyonuyla düzenlenen Influencer buluşması, sekiz ila on Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirildi. Etkinlik, Marmaris'in dijital görünürlüğünü artırmayı hedefledi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen sosyal medya fenomenleri, Hashtag Marmaristeyiz etiketiyle Marmaris'in doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerini takipçileriyle paylaştı. Belediyeden etkinliğe destek. Etkinliğe katılan Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Kirt, organizasyonun bölge tanıtımına katkı sağladığını belirterek, bu tür etkinliklerin on iki ay turizmi destekleyecek projelerle devam etmesi gerektiğini vurguladı. Fenomenler arasında Deniz Pehlivan, Mehmet Özcan, Sezer Yılmaz, Murat Çınar Pala, Feyzi Sipahi ve Selin Uzdil gibi sosyal medyada geniş takipçi kitlesine sahip isimler yer aldı. Etkinlik süresince paneller, atölyeler, yerel ürün tanıtımları ve kültürel aktivitelerle Marmaris'in dört mevsim turizme uygun yapısı ön plana çıkarıldı. Tanıtımın ötesinde fırsatlar. Etkinlik sadece tanıtımla sınırlı kalmadı, yerel esnaf ve girişimcilere de önemli fırsatlar sundu. Sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımların, Marmaris'in cazibesini milyonlara ulaştırması bekleniyor. Organizasyona destek veren markalar arasında Nosa Ajans, Fırdonya Coffee, Media Productions, Kempana, Bono Old Town, Bono Hotel, Bono Good Times ve Vamos gibi firmalar yer aldı. Haber Kamera, Temel Irmak.
Hazırız.
Evet, gelişen dünya düzeninde tabii ki dijital iletişim ve sosyal medya çok önemli hale geldi. Biz bunun e, Marmaris'teki etkisini nasıl avantaja çevirebiliriz'i Naim'in bir projesiyle benim sponsor olma e, teklifini getirdiğimde benim kabul etmemle bir e, iki aylık bir çalışmanın sonucunda bir bahar buluşması sezon başında Marmaris için e, on kişi galiba değil mi?
Evet, on kişi.
on kişilik bir e, sosyal medya influencer ekibi davet ettik ve onlara zengin bir program hazırladık. Bunun içine tabii Marmaris'in güzelliklerini e, koyduk ki e, bu geziden keyif alsınlar ve bizi paylaşsınlar. Marmaris'in güzel yönleri e, bunların hesaplarında dursun ve insanlar bunu izlesinler. Marmaris'e gelmek için can atsınlar. E, beklediğimizden daha yüksek bir etkileşim oldu. E, buradaki e, bizim içimizde ve dışımızda emeği geçen herkes gerçekten çok güzel bir iş çıkardı. E, bunu sizinle de e, biz sonrasında paylaşmak istedik. Tabii bu işin organizatörü sonuçta Naim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Evet, sizler neler söylemek istersiniz?
Memnun kaldılar mı Naim Bey?
Ee, şöyle başlayayım. Çok <laughs> Yok, şimdi projenin başına geldim.
Nasıl geldiler, nasıl gittiler?
Ee, ben daha önceden e, zaten kendi Marmaris'e devamlı bir şeyler paylaşıyordum. Belli bir kitleye ulaşmıştım zaten. Onun dışında e, yurt dışında ve yurt içinde daha çok influencer etkinliği ve marketingi yaptıkları için Marmaris'ten de olması gerektiğini düşündüğüm için hep kafamda böyle bir proje vardı.
Bir şekilde e, altyapısını kuruyordum. Sonra İdris Bey'le görüştüm. Projeyi anlattım. O da zaten çok e, hem ona gittiğim için çok mutlu oldu hem de çok beğendi ve biraz önce yapmamız gerektiğini söyledi. Bir iki aylık bir süreç içerisinde e, influencer'ları bir araya getirme zorluğu yaşadım. O da çünkü bazıları yurt dışında, bazıları işte başka ülkede, başka illerde. Herkesin bir programı vardı. Bir şekilde ikna ettik. E, Marmaris'e bazıları ön yargılıydı ve biz bunlara Marmaris'in güzel olduğunu, e, buraya geldiklerinde ve fa- düşüncelerini değiştirdiklerini anlatmıştım zaten. Ki buraya geldikten sonra da çok değişti. Fazlasıyla bizi paylaştılar, etiketlediler. Çok mutlu kaldılar veya işte Amos Antik Kenti'ni bilmiyorlardı. Bozburun Ada Boğazı'nı bilmiyorlardı. Gebe Kilise kısmını bilmiyorlardı. Bozukkale'yi bilmiyorlar. E, Taşlıca sonra e, bizim şey limanı, e, Serçe Limanı bilmiyorlardı gibi gibi. E, çoğu güzellikleri gördükten sonra biz bir daha e, yani etkinlik olmasa bile biz buraya geleceğiz. Fazlasıyla da önereceğiz dediler. Fazlasıyla mutlu kaldılar. E, ve biz bunun devamını da bir şekilde yapmak istiyoruz. Hazır <laughs> Sedat Bey de İdris Bey de buradayken e, ve daha farklı, daha ileriye dönük daha e, etkinlikler de yapmak istiyorum. Kafamda farklı projeler de var. Onlar da destek verirse amacımız burada Marmaris zaten bireysel değil. Biz burada hiçbir zaman kendimize bir şey yapmaya çalışmadık. Elimden geldiğince beni etiketlemeyin dedim onlara zaten. Daha çok Marmaris'teyiz hashtag'i koyduk. Alt, e, herkese onları paylaştık. Gittiğimiz köylerde, möylerde, işte tarihlerde hepsinde Marmaris'ten bahsedin. Bizden değil. Amaç burada Marmaris'ti zaten. E, hepimiz buradan ekmek yiyoruz. Burası ne kadar hareketli olursa, ne kadar güzel olursa hepimiz para kazanırız. Burada İdris Bey çok para kazanırsa personel daha çok oluyor ya da biz aynı şekilde ya da genel olarak herkes buradan etkileniyor. Bu sefer de gazetecilere kadar herkes bu işte para kazanıyor aslında. Ama önce güzel bir şey yapmak lazım. Biraz reklam kısmında da e, az çok e, bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım ileriye dönük güzel bir proje olur. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sedat Başkanım, devamı gelecek mi sizden? <laughs>
Ben e, böyle zor bir işi e, bu kadar güzel başardıkları için, sonuçlandırdıkları için Marmaris adına teşekkür ederim. Aslında örnek bir çalışma yapıyorlar. Marmaris'teki artık kurumsallaşan işletmelerin e, reklam, pazarlama, tanıtım gibi işlere profesyonel bir şekilde bütçe ayırması da gerekiyor. Burada e, bir dış paydaşlarımız var. İstanbul'dan gelen e, sosyal medya ekibi gibi. Ama bir de içeride Marmaris'te yaşayıp da e, yerel basınımız gibi yine e, Marmaris'ten sosyal medya paylaşımı yapan arkadaşlarımız da var. Sanırım İdris Bey'in bu konuda da e, bir çalışması olacak. E, onda da destek olacağız. Biz aslında manevi destek olduk. Hiçbir katkımız olmadı. Açık e, Konuşmak gerekirse Marmaris'in buna ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Bilinen Marmaris dışında bilinmeyen yönleri tanıtmaya ihtiyacımız var bizim. Geçmişte de biz Taşlıca'yı, Taşlıca'nın yemek kültürünü tanıtmak için çalışmalar yaptık. Kırsal turizmin az bilinen özelliklerini anlatmaya çalıştık ki dünyada artık trend kültürleri tarım, tanıma yönünde. Yani deniz, kum, güneşe gelen belli bir kitle var. Bunların harcadığı para da belli. Ama e, dokunulmamış olan bizde daha değerli olan, daha çok gelir getirecek olan bölgemize e, korunmuş olan kültürümüz. Bölgenin kültürü, doğası, az bilinen yerler. Bunu da en güzel sosyal medyacılar tanıtıyor. O yüzden bu çalışmaların devam etmesi önemli ama bir tek bu e, bonoyla olmaz, bir tek belediyeyle, bir tek ticaret odasıyla olmaz. Çeşitli kurumlar, kuruluşlar ve işletmeler kendi çapında bu işlere bütçe ayırmak zorunda. E, zaman zaman ortak çalışmalar, zaman zaman da işletmelerin kendi planladığı şekilde yürütülebilir. Burada bizim yerel basınımızın da e, sizlerin aracılığıyla e, tüm bölgeye ve ülkeye duyurulmasındaki katkınız da yadsınamaz. O yüzden sizlere de çok teşekkür ederiz.